Bu bölümde Peygamber Efendimiz'den bazı dualara yer vereceğiz. Bunlardan birisi sema kapılarını açan dua. Bir rivayette şöyle geçiyor. İbn Ömer anlatıyor. Beynema nahnu nusalli ma Resulillah. Biz Resulullah ile namaz kılarken İzgâle racul minel kavm, topluluktan bir adam dedi ki Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Allahu Ekber kebira, yani büyük sadece Allah'tır. Velhamdülillahi kesira, Allah'a çokça hamd olsun. Ve subhanallahi bukreten ve asila, ve tesbihimiz sabah akşam Allah'adır. Böyle söyledi. Fagale, bunun üzerine peygamber dedi ki menil gailu kelimete keza ve keza. Böyle böyle söyleyen kimdi? Gale racul, adam dedi ki ene ya Resulallah. Ya Resulallah, böyle diyen benim. Fagale, peygamber şöyle buyurdu. Acibtü lehe, o sözler hoşuma gitti. Futiyat lehe ebvabus sema, bunlara sema kapıları açıldı. Yani adam demek çok ihlasla söylemiş e bir de söylemiş olduğu ibareler çok okkalı ifadeler. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira subhanallah bukreten ve asile. Harika ifadeler. Yani demek bunlar makbul oluyor ve buna çok böyle feyizler, yümünler, bereketler terettüp ediyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam bazı duaların daha makbul olduğuna dikkat çekmiştir. Mesela buyurmuştur ki Sintani la turaddani. İki dua var, reddolunmaz. Ed-dua inden nida, ezan esnasında yapılan dua, ve indel be's, ve bir de savaş esnasında hine yulhimu ba'duhum ba'da, İnsanların birbirine girdikleri, yani bir savaş hengamesi, böyle bir zamanda yapılan dua. Ezan esnasında Allahu Ekber, kainata tevhid ilan ediliyor ve insan şairden olan ezanı dinlerken elbette güzel duygularla dolar. O esnada dua etmesi makbul dualardandır. Bir de savaş hali. E, savaş halinde insanlar oyun eğlence düşünmez. Savaş halinde şehitliği düşünür Müslüman olanlar. E böyle bir durumda yapılan dua da en makbul dualardandır. Mescitler mabetlerdir. İbadetlerimizi yaptığımız yerlerdir ve yeryüzünde en mübarek mekanlardır. Buralara girerken şöyle dua etmek. E, Peygamberimiz şöyle söylüyor. Mescitlere girerken şöyle dua edin. Rabbi firli zunubi, Ya Rabbi günahlarımı affet, bağışla. Veftahli ebvâbe rahmetik, ve rahmet kapılarını bana aç.
Rahmetinin kapılarını bana aç. Yani rahmet kapıları, Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmış ama bizim için bazen kapalı olabilir. İşte mescide girmek bir nevi rahmet kapılarının da açılmasıdır. E, günahların bağışlanmasına da güzel bir vesiledir. Secde insanın böyle kul olarak gösterebildiği en güzel tavırlardandır Allah'ın huzurunda. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam secde haliyle alakalı şöyle buyuruyor. Agrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacid. Kulun Rabbine en ziyade yakın olduğu hal secde halidir. Fe ekthiru duae, öyleyse secdede çokça dua edin. Yani insan kainatın bir özeti gibi ve insanda en önemli aza baş, e, secde olmasa eğilmezdi o başlar demiş ya Mehmet Akif. Başkasının önünde bu baş eğilmez ama Allah'ın huzurunda secdeye varır. Secdeye vardığında insan dua da yapabilir ve yapmış olduğu dua makbul dualardandır. Ve secdede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dua ettiği de rivayetlerde geçiyor. Belki hatıra şu gelebilir. Yani biz secdede Subhane Rabbiyel Ala diyoruz. E peki bu biraz sonra göreceğimiz bu ne demek oluyor? Subhane Rabbiyel Ala elbette peygamber tarafından da denilmiş. Sebbih isme rabbikel ala. Rabbi alanı tesbih et. Bu emrin gereğince biz secdede Subhane Rabbiyel Ala demekteyiz. Ve ilgili rivayetlerden de hareketle. Ama bazen de demek Peygamberimiz böyle söylemiş. Allahümme leke secettu. Allah'ım sana secde ettim. Ve bike amentu ve sana iman ettim. Ve leke eslemtu ve sana teslim oldum. Secede veçi lillezî halaga ve savvara. Benim yüzüm onu yaratan, suret verene secde etti. Ve şakka sem'ahu ve basara ve onun kulağını, gözünü açanı, açana secde etti. Malum hani insanın yüzünde kulak da var, göz de var ve insanın e, yüzü e, düz bir şekilde değil. E, buraya göz bırakılmış, buraya kulak bırakılmış ve oralar ona münasip bir şekilde açılmış tabiri caizse. İşte benim yüzüm onu yaratan ve suret veren, kulağını açıp gözünü bu şekilde oraya yerleştiren zata secde etti. Tebârekallahu ahsenul halikin. Yaratanların en güzeli Allah ne yücedir. Yaratanların en güzeli, en güzel bir şekilde yaratan anlamında. Bir de teşehhüd. Mesela namazda tahiyyata oturuyoruz. Orada teşehhüd duası gibi dualarımızı yapıyoruz. Resulullah teşehhütle selam arasında en son şöyle dua yapıyor. Allahümme gfirli ma gaddemtu ve ma ahhartu. Allah'ım geçmiş ömrümde yaptıklarımı, gelecekte yapacaklarımı ve ma esrartu ve ma a'lentu, gizli işlediklerimi, aleni yaptıklarımı ve ma esraftu, israflarımı ve ma ente a'lemu bihi minni, bilmediğim fakat senin bildiğin kusurlarımı affet, bağışla. Entel mukaddim, ilerleten sensin, ve entel muahhir, geri bırakan, gerileten de sensin. La ilahe illa ente, senden başka ilah yoktur. Çok cami, çok geniş, mana dolu bir dua. İnsan bir takım şeyler yapıyor, bir takımlarını da yapması gerekirken yapmayabiliyor. İşte yaptıklarımda hatalı olanlar varsa bağışla. Yapmam gerektiği halde yapmadıklarım varsa onları da bağışla. Gizli yaptıklarımı, aleni yaptıklarımı, ölçüyü kaçırmış olabilirim, taşkınlık yaptıklarımı ve ben farkında olmayabilirim ama sen bilirsin daha diğer hatalarımı. Bütün bunları bağışla, bunu Allah'tan istiyor Peygamber Efendimiz. Entel mukaddim entel muahhir diyor. Yani ilerleten, öne geçiren de sensin, geri bırakan, gerileten de sensin. La ilahe illa ente, senden başka ilah yok. Yani diyelim ki bir takım amellerimiz oldu. Bunları yapabildik, güzel ameller yaptık. Allah bizi bunu, bununla öne geçirmiş oluyor mukaddim. Ama bir kimse bazı şeyleri, güzel şeyleri yapabileceği halde yapmadı. Bu da e, tehir anlamında. İşte tevhidi de bu duanın sonunda ifade ediyor. Namazdan sonra da dua yapmak elbette önemli. Gıyle ya Resulallah eyyü dua esma. Resulullah'a denildi ki en ziyade kabule mazhar olan dua hangisidir? Gale, Resulullah buyurdu. Cevfel leylil ahir. Gecenin sonunda yapılan ve dubura salavatil mektubat, bir de farz kılınan namazların peşinde yapılan dualar. Yani e, duanın makbul olması için illa şu zaman denilmez ama bazı zamanlar daha özel zamanlar tabiri caizse. Yani şu anlamda günün herhangi bir vaktinde yaptığımız herhangi bir dua makbul olabilir. Ancak bazı vakitler daha öne çıkıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam e, burada iki tanesine dikkat çekmiş. Bunlardan birisi teheccüd için kalkılan Sabah namazından önceki vakit, cevfel leylil ahir, gecenin son kısmı, daha sabah girmemiş. Sabah namazından önce, hani Ramazan ayında sahur vakti olarak bildiğimiz vakit, seher vakti, o vakitte bülbüllerin tesbihatta olduğu vakitte bir insan da kalkıp ibadet yapabiliyorsa, ardından ellerini kaldırıp dua ediyorsa bu en makbul dualardandır. Bir de farz namazların peşinde yapılan dualar en makbul dualardandır.